Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine fırsatlık, birbirinden güzel köylerde, birbirinden güzel yerleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün çekim için yine farklı bir bölgeye geldik. Neredeyiz? Çanakkale ili Lapseki ilçesine bağlı Gürece köyündeyiz. Gürece köyünde iki bin dokuz yüz metrekare bir zeytinlik tanıtımına geldik. Zeytinlerimiz yetişkin ama bakım istiyor mu? Evet. Zeytinler bakıma ihtiyacı var değerli izleyicilerimiz. Yeri muhteşem, güzel. Drone çekimlerinde sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bizim zeytinliğimiz Gürece köyüne yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede. Çanakkale Bursa yoluna Gürece köyümüz yaklaşık bir buçuk iki kilometre mesafede. Çanakkale Boğazı deniz manzaralı zeytinliğimiz değerli izleyiciler. Şöyle sizlere kısa da olsa yerimizin içerisinde bir gezeyim. Ağaçların tanıtımını da yapayım sizlere. Evet, zeytin ağaçlarımız bu şekilde değerli izleyiciler. Yetişkin. Karşımız deniz. Şöyle yaklaştırayım biraz daha. Muhteşem bir havası var. Burayı alıp köyden zeytincilikle uğraşan komşularımız buranın bakımını yapabilir değerli izleyiciler. Çünkü ağaçlar yetişkin. İçlerinde çeşitli şekilde burada ağaçlarımız da mevcut, e, mevcut. Meşe ağaçları, zeytinler. Alanımız büyük, fiyatı uygun. Yeri çok güzel, konum olarak yeri çok güzel değerli izleyiciler. iki bin dokuz yüz metre, yani yuvarlak üç bin metrekare diyebiliriz. Evet, ağaçlarımız bu şekilde. Burada ne yapabiliriz? Burada bungalov ev koyup veya bir konteyner koyup yazları gelip burada rahatça bir vakit geçirebilirsiniz değerli izleyiciler. Yatırımlık için de alabilirsiniz. Yerimiz güzel. Deniz manzaralı. Bulunduğumuz Gürece köyüne yakın, Çanakkale'ye yakın, Biga'ya yakın bizim yerimiz değerli izleyiciler. Köye de yakın. Özellikle kaçırılmayacak bir yer.
Yine burada bizim yan tarafımızda yine komşularımız da orada zeytin ekmişler. Genelde bu bölgede zeytincilik, ceviz, cennet hurması hepsinden mevcut değerli izleyiciler. Karşı tarafta da bizim komşumuz. Onun da zeytin bahçesi var. Bizim sınırımızda. Evet, yerimiz bu şekilde. İçerisinin traktörle girip temizlenmesi, sürülmesi gerekiyor.
Bir tane böyle güvenlik kulübesi gibi ahşap bir kulübe.
Evet. Ara ara videolarda e, sizlerle paylaşıyorum. Bizler Çanakkale bölgesi, Balıkesir bölgesi, bu bölgelerde faaliyet gösteriyoruz. Almak istediğiniz, satmak istediğiniz gayrimenkullerinizle ilgileniriz. Hiçbir zaman için emeğimize acımadık. Ee, bu saatten sonra yine de acımayız değerli izleyiciler. Çünkü bizim işimiz bu. Yani alın teri dökmeden öyle kolay para kazanılmak yok. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizin tanıtımını elimizden geldiğince yapmaya gayret gösterdik. Yerimiz Gürece Köyü'ne çok yakın, Çanakkale'ye yakın, Lapseki'ye yakın, Çanakkale Biga ilçesine yakın, deniz manzaralı, denize yakın değerli izleyicilerimiz. Toplam iki bin dokuz yüz metrekare, yani yuvarlak hesap üç bin metrekare diyebiliriz. İçerisinde yaklaşık otuz kırk ağaçlık bir zeytinliğin tanıtımını yaptık. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.